Merhaba arkadaşlar, ben Peyman. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi İstanbul depremi hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki şey de diyebilirsiniz şimdi, kardeşim İstanbul depreminden kaç gün geçti sen şimdi mi videosunu yayınlıyorsun da diyebilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar ben daha eleştiri videomu yani eleştiri yapmayı daha bu yaştan başladığım için ve genelde ailemle birlikte kaldığım için şey falan yani rahatça çekemiyorum. Çünkü genelde insan ailesiyle kaldığında yani kolayca video falan çekemez. Yani bir de üstüne hani tek başıma yaşasaydım o zaman anında her gelişmeden video yayınlayabilirdim ama tek başıma yayınladığım için, bir de ben bu yaşta bir de okula falan da gittiğim için arkadaşlar eleştiri videoları yapmam çok fazla fırsatım olmuyor. Ama yapacak bir şey yok. Biz o olay hakkında birkaç gün geçse bile biz gene de o olay hakkında konuşuruz. Şimdi fazla uzatmayalım ve videomuza geçelim. Olay arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar İstanbul'da deprem oldu. İstanbul'un sivil yerinde 6,2 depreminde bir şiddet yaşandı. Kimisi haberlerde ya da futbol ya da başka bir oyunlarda haberler hakkında konuşurken depreme yakalandı. Kimisi video çekerken depreme yakalandı. Yani bayağı fazla şey oldu. Tabii biz Allah'tan Allah korusun ki ve de Allah şükür ki biz İstanbul'da yaşamadığımız için biz bu depremden etkilenmedik. Ama etkilenenlerdir buradan tekrardan geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. Ve üstüne bir de arkadaşlar bu olay 23 Nisan'da gerçekleşti. Yani biz burada gelip 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı kutlarken İstanbul'dakilerse bildiğiniz cehennemi yaşadı. Ve bu olay da 12'de gerçekleşti. 12.45'te mi 49'da mı ne gerçekleşti? Ve olay şöyle oluyor arkadaşlar. Yani mesela şu an tam aklıma gelmiyor ama yani sallıyorum, olay şöyle. Mesela 12.49'da deprem oluyor ya. 1.40'da tekrardan deprem oluyor. Sonra atıyorum saat 3 oluyor. 3'te yine deprem oluyor. 4 oluyor. 4'te yine deprem oluyor. O depremler de böyle 9 virgül falan değil. Böyle 2 virgül, 3 virgül falan. Yani sürekli böyle sanki deprem oluyormuş gibi şeyler oluyordu. Mesela bir haber kanalı da haberler hakkında konuşurken depremde yakalanmıştı. Şimdi size oradaki yeri göstereyim. Evet, burada depreme yakalandı. Tabii ses kaydı yerini koymadığım için.
Ses yerini koymadım. Sadece 5-6 saniye koydum. Sesi duymak isteyenler, nasıl tepki koyduklarını falan görmek isteyenlerse haberde yakaladıkları için haber kanalını vereyim. CNN Türk adındaki haber kanalında bu olay yaşandı. Oradan da görebilirsiniz bu arada. Şimdi esas meselemize geri geleceksek. Şimdi arkadaşlar tabii ki de deprem yani çok kötü bir şey yani. Arkadaşlar bu deprem olayları yani genelde zamanında da biliyorsunuz ki ülkemizde yani aradan tabii neredeyse 1,5-2 sene geçtiği için şu anda tam hatırlamıyoruz. Ama 9 virgül mü 7 virgül mü ne biliyorsunuz bir deprem olmuştu arkadaşlar. Orada neredeyse 11 tane mi ne şehrimiz Hatay gibi, Hatay şehri ya da artık başka şehirler. Özellikle ben burada Hatay'dan bahsedeceğim. Hatay'da ya da başka şehirlerde biliyorsunuz çok kötü deprem oldu. Çok fazla kişi para yardımı yaptı. Orada bayağı şey geçti. Orada biliyorsunuz ki bu suçlular her şey şeye bağlıydı. Bu mesela şimdi burada sövmek de istemiyorum ama biliyorsunuz ki bazı bu fırsatçılar, üçkağıtçılar biliyorsunuz ki şey yapıyorlar. Mesela çimento falan az koyabiliyorlar. Mesela bina yapacaklar ya, atıyorum onun bakın sallıyorum. Mesela 10 kat çimento koyması gerekiyor ya. Bu gidiyor sadece 2 kat koyuyor. Ve tabii ki de bu fırsatçılar da böyle yaptıkları için çimento ya da az geliyor ya da binayı artık yapamıyorlar ve deprem yakalanıyor ve bunlar yüzünden yani birçok vatandaşımız, milletimiz hayatını kaybediyor bu üçkağıtçılar yüzünden, fırsatçılar yüzünden. Ya da arkadaşlar biliyorsunuz ki mesela Güney Kore, Japonya gibi ülkelerde adamlar gidiyorlar eşyalarını gidiyorlar şey yapıyorlar. Neydi? O çivi gibi şeyler oluyor arkadaşlar. Oraya mesela çarpıttırıyorlar düşmesin diye. Ulan deprem oluyor. Adamlar hala kahvelerini içiyor. Biz burada ulan şurada 3 virgül bir deprem olsa bunlar yüzünden, bu fırsatçılar yüzünden evimizden çıkıp koşa koşa dışarıya çıkmak zorunda kalıyoruz. Mesela arkadaşlar bazıları da biliyorsunuz ki haberlerde o zamanlarda görmüşsünüzdür. Ailenizin yanına gideceksiniz. Mesela diyorum ki akrabanızın yanına gideceksiniz. Otobüse bineceksiniz. Adamlar diyorlar ki ulan şimdi bunlar depreme yakalandı. Ailelerinin yanına giderler diye bir zam yapıyorlar. Ulan var ya bunlar yemin ediyorum oros. Küfür etmek de istemiyorum şimdi ama cidden bunlar az önce söylediğim kelimenin aynısı. Diyelim ki otobüs fiyatı 2000 ya. Bunlar bir anda 6000'e çeviriyor. Yani o kadar bunlar fırsatçı.
Yani klasik, ne diyelim artık, yani bu göt söyle abi, vallahi küfür etmek istemiyorum. Yani bildiğiniz kendimi zor tutuyorum. Ama inşallah gene bunlarla karşılaşmayız. Üstelik arkadaşlar İstanbul'da çıkan depremde bir habere göre arkadaşlar bazıları da depremde evden çıkıyor. Hani biz genelde bazıları, yani genelde çoğu kişi koltuk ya da artık böyle eşyanın düşmeyecek yerlere saklanır. Ama bazıları da genelde çoğu kişi dışarı çıkar kurtulmak için ama dışarı çıkmada bayağı riskli. Çünkü depremden dolayı merdivenlerden inerken kırılabilir. Asansöre de binemeyiz çünkü asansöre bindiğimizde de depremden dolayı elektrikler kesilip asansörde kalıp ciddi hasarlara yol açabiliriz. Dışarı çıkanların bazı hırsızlar da onların dışarı çıktılar diye evlerini soyuyormuş. Hani bu kadar bizim bu halimize geldik. Yani bu kadar nasıl artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani ulan hadi orayı normal hırsızlığı geçtim. Ulan deprem olurken ev mi soyulur ya? Allah'ım ya Rabbim. Yemin ediyorum yani ne bileyim diyecek bir şey bulamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben artık yavaştan videomuzu bitiriyorum. Tekrardan depremi yaşayanlardan geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. İnşallah ülkemizde gene böyle bir şey olmaz veya daha şiddetlisi yaşanmaz veya. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.